Yine şişede durduğu gibi durmadı. Neden bahsettiğimi anladınız. İşte gençler, kanları kaynıyor bunların. Gece gezmesinden dönüyorlardı. İddiaya göre hepsi alkollüydü. Ve Beylerbeyi'nde bir anda arabanın kontrolünü kaybettiler. Araba kaldırıma çarptı. Ondan sonra hani inanılır gibi değil ama havalandı. Şimdi araba havalandı. Birinci kattaki kadın o havalanan otomobili görünce e tabi gözlerine inanamadı.
İddiaya göre sürücü de yolcular da alkollüydü. Bindikleri otomobil önce kaldırımdaki aydınlatma direğine çarptı, sonra da metrelerce havalanıp takla attı.
Beş kişi vardı aracın içinde.
Bizim evin çatısı falan uçuyor sandık.
Ama uçan çatı değil, içindeki gençlerin bulunduğu bir otomobildi. Sabah altı otuzda büyük bir gürültüyle uyanan mahalle sakinleri hemen yardıma koştu.
Hemen ilk taklayı aç, hemen ambulansla polisi aradım ben hemen.
Biz eşimle ikimiz çıkardık. Biri sıkışmıştı, ikisi kendiliğinden çıktı zaten. Birini de biz çıkardık.
Yaralı gençler kaldırıma taşındı ve sağlık ekipleri onlara ilk müdahaleyi burada yaptı. Birinin durumu ağırdı. Kısa süre sonra hepsi hastaneye kaldırıldı. Kaza yapan aracın çekilmesiyle trafik akışı yeniden normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.